Kur'an-ı Kerim'i güzel okumak için dikkat edilmesi gerekenler, abdest almak, uygun ortam seçmek, zinde olmak ve sayfaları önce dinleyip sonra okumaktır. Okuma sırasında acele etmemek, doğru ve güzel okumaya odaklanmak, hata yapmaktan korkmamak, sayfalara kısa notlar almak ve bazı kelimeleri işaretlemek önemlidir. Okuma sonrası ise dikkat edilen noktaları gözden geçirmek, sonraki sayfalara hazırlıklı geçmek ve okunanların mealini incelemek önerilir. Düzenli okumak, hız ve ses tonuna dikkat etmek, anlamaya çalışmak, güzel okuyanları örnek almak ve Kur'an okuma yarışmalarına katılmak da genel tavsiyeler arasındadır. Bakara Suresi, iman, şirk, ihsan, ibadetler, namaz, oruç, zekat, hac, ahlaki kurallar, hukuki düzenlemeler, evlilik, boşanma, miras, ticaret, ceza, tarihi olaylar ve peygamberlerin hayatlarından kesitleri kapsar. İman eden ve şirk koşanların durumu, ibadetlerin önemi ve doğru davranış biçimleri anlatılır. Fetih Suresi, Mekke'nin fethini, Allah'ın verdiği nimeti, müminlerin imanlarının artmasını ve münafıkların azabını işler. Kur'an tilaveti sırasında maddi arız ve maddi lin gibi okuma kuralları uygulanır, bunlar, harflerin duraklamalarda veya vakıf yerlerinde uzatılmasıyla ilgilidir. Fil Suresi, Kabe'ye saldıran Yemen ordusunun Allah tarafından püskürtülmesini anlatır ve Allah'ın koruyuculuğunu vurgular. Kureyş Suresi, Kureyş kabilesine verilen nimetleri, Kabe'nin önemini ve ticaret